Ensar kanalının muhteşem izleyicileri, hoş geldiniz. Arkadaşlar hızlı koşma oyunundayım. Arkadaşlar ben çek çektim, çekemedim. O yüzden şimdi birazcık fazla arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, arkadaşlar on beş yirmi K yapmışlar. Arkadaşlar şöyle hemen koşalım. Arkadaşlar nedense oyunda kasıyor. İnternetim de full. Arkadaşlar yanlışlıkla üstü açtım. Arkadaşlar ben bilgisayardan oynamıyorum. Hem de bilgisayardan çok zor oynanıyor. O yüzden oynamıyorum arkadaşlar. Hemen şuradan zıplayalım alabilirsem. Alabilirsem iyi. Arkadaşlar koşuyorum. Arkadaşlar zıplamıyor. Arkadaşlar şöyle üç üçer arttırayım. Bari ped alayım arkadaşlar. Yoksa bu çok zor. Şuradan yumurta açalım arkadaşlar hemen. Arkadaşlar nedense böyle yavaş gidiyor. Onu da bilmiyorum nedenini. Arkadaşlar şuradan mıknatıs. Robux'lu arkadaşlar. Robux'luymuş mıknatıs. Nedense. Arkadaşlar oyun nedense kasıp duruyor. Hemen şuradan. Arkadaşlar beş yüz diyor. Hemen arttıralım. Arkadaşlar şöyle hızlıca arttır verelim. Hemen beş yüz yapalım. Bir tane ped açalım arkadaşlar. No. Arkadaşlar yarış diyor. Biz yarışa katılırsak zaten noob oluruz. O yüzden ben de katılmıyorum. Arkadaşlar böyle de kasılmıyor. Şu kırmızıdan alayım. Belki onu hızlıca kası veririm. Arkadaşlar gidemedim. Kırmızıyı aldılar. Yoksa almamış da olabilirler. Almamış arkadaşlar. Hemen alalım biz de bunu. Arkadaşlar petlerle bunlar alın. Bir de böyle petler alıp başka yerlere de gidiliyor arkadaşlar. on iki. on iki verdi. Hemen onu yeniden alalım.
Çok güzel veriyor. Heh, beş yüz on. Arkadaşlar üzerine tıklayınca zaten hemen artıyor arkadaşlar. Ben de arttırıvereyim hızlıca. Şöyle dönelim. Yanlış döndüm. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Harika Panda kanalını bilenler varsa panda kıyafetini giydim arkadaşlar. En sevdiğim kanal o. O yüzden ona girdim arkadaşlar. Ama altını yanlış giymişim. Onu bir ara değiştireceğim arkadaşlar. Hemen şuradan ped alalım. Pedal, arkadaşlar ped aldığımızda hızlıca gelişiyoruz. O yüzden ben de hemen ped alacağım. Hı. Arkadaşlar pet düşüyor şimdi. Hemen şöyle açalım arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Bari hızlandırır bizi. Arkadaşlar hala açmadı. Arkadaşlar nedense açmadı hala. Orasını anlamadım. Arkadaşlar tavuk çıktı. Arkadaşlar şuradan petlere gidelim. Şu chicken diyelim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi chicken tavuk. Ben de hemen taktım. Şimdi bakalım ne kadarmış. Arkadaşlar az önce üç veriyordu. Şimdi yedi veriyor. Güzel. No diyelim. Arkadaşlar şöyle hızlıca gelişelim. Arkadaşlar oyun nedense bende kasıyor. Orasını anlamadım. İnternetim de tam. Az önce dedim. Arkadaşlar şu A ve Z'ye bakalım. Bu da değil arkadaşlar. Rabbit yerini bulamadım. Rabbit yerini biliyorsanız söyleyemezsiniz arkadaşlar. Yazın diyecektim de ama yazamazsınız arkadaşlar. Arkadaşlar şeyim çünkü arkadaşlar bildiğiniz gibi arkadaşlar bildiğiniz gibi şey yorumları açamadım. Az önce diyecektim de ne diyeceğimi unuttum. Hı.
Arkadaşlar şöyle hemen basalım. Arkadaşlar şunlara bir girmeye çalışayım. Bunlar herhalde açık. Üzerlerinde kilit yok arkadaşlar. Var gibi de yok herhalde arkadaşlar. Arkadaşlar bazıları da çok hızlı bizden. Bizden iki, üç bayağı bir kat fazla hızlılar. Bunlar Rabbit istiyormuş. Arkadaşlar onu da yaparız. İlk başta Rabbit'in nereden olduğunu öğrenmek lazım ama. Arkadaşlar Robux'lu bir şey varmış. Bundan çıkalım. Arkadaşlar bulamadım. Burası da değil. Arkadaşlar şu alalım. Ok diyelim bakalım. Olmadı. Arkadaşlar şu dükkana gidelim. Belki orası Robux'lu. Her zamanki gibi. Arkadaşlar ben de Robux almaya çalışacağım. Robux alacağım sizin için. Buradakiler de Robux'lu. Arkadaşlar şu anda beş yüz Robux'um olsa iyiydi. Arkadaşlar herhalde kendi kendine Rabbit yapmış. Çünkü beş yüzdü bizimki. Hatırlarsanız. Hemen şunu arttıralım biz de. Koşalım koşalım. Arkadaşlar hızlı değiliz. Hızlı hızlanıverelim. Hızlanalım. Arkadaşlar çok oyun birazcık kolay. Biliyorsunuzdur oyunu. Arkadaşlar oyunun adını ben size hemen söyleyeyim. Arkadaşlar oyunun adı Hızlı Koşma Simülatör müydü? Öyle bir şeydi arkadaşlar. Onun gibi bir şeydi. Tam hatırlamıyorum ama arkadaşlar. Herhalde oydu. Hızlı Koşma Simülasyon. No. Arkadaşlar yanında biri daha oynayacak ama her zaman değil. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz ilk videoda Berra ile birlikte çekmiştim. Berra ile birlikte yapacağım. bin K mı? Çok zor. Arkadaşlar bin K diyor. Onu yapması çok zor olur.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Şu anda gördüğünüz gibi. Hemen şunu da alalım arkadaşlar. Az sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Hemen şunu da alalım. Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar yorumları açmaya çalışıyorum da nereden açıldığını bilmiyorum. Onu açmaya çalışacağım. Arkadaşlar nasıl açıldığını tam bilmiyorum. Onun için de açmıyor kendi. Arkadaşlar az önce chicken almıştık. Onu taktım. Az önce hatta ta- birlikte takmıştık. Arkadaşlar şunlara hiç bakmayacağım. Oyunu beğendiniz mi beğenmediniz mi diyor. Ben beğendim. Ama yine de demeyeceğim arkadaşlar. Öyle. Öylesine yapıyorum. Hemen arkadaşlar şunu da alayım. Bitireceğim şu sarıyı. O arkadaşlar şu, şu köşeye gitmem lazım. Şu köşeden hızlıca koşu. Arkadaşlar ilk başta hemen şunu bir dört yüz yapalım. Arkadaşlar buna dokunuyorum dokunuyorum. Burada artıyor ama orada artmıyor arkadaşlar. O yüzden orayı dokunmayayım artık. Orayı az sonra hazırlarım. Hemen şuradan arkadaşlar bir sonraki videomda bunu bitirmeye çalışırım. Az çok bitirebilirim. Arkadaşlar bir tane daha benim kıyafetimden giymiş var. O da Real Propanda olmuş. Arkadaşlar gördüğünüz gibi onun altı farklı. Ben Herol Papi'ninkini giymişim. Bilenler vardır arkadaşlar. Herol Papi ile Propanda. Harika Panda kanalı arkadaşlar, kanalın adı da. Arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Aha. Vay arkadaşlar, daha nereye zıpladım. Arkadaşlar nereye zıpladım? Vay. Arkadaşlar bir de şu kırmızıyı alacağım. Arkadaşlar ta nereye zıpladım. Arkadaşlar şunu bir alalım. Bu neymiş anlamadım. Şunun içinden bir geçelim. No diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki videoda bunu bitirmeye az çok çalışırım. Oyun çok kolay arkadaşlar. Siz de oynamak isterseniz. Adını zaten söyledim arkadaşlar başında. Bence oynayın dedim arkadaşlar. Çok iyi. Şuna basalım bakalım bu neymiş.
Arkadaşlar basmıyor nedense. Ben bastım. Heh. Arkadaşlar bayağı bu verdi arkadaşlar. Hemen sekiz yüz oldu. Şu anda görüyorsunuz da yandan. Arkadaşlar artık bulamadım. Şu yukarı bakmadım hiç. Bu yukarıdaki de neymiş? Yes diyelim bakalım. Arkadaşlar bir daha varmış herhalde. Ne olduğunu bulamadım arkadaşlar. Şuna bastım. Arkadaşlar yandaki malzemeler gitti. Yandaki yaptıklarımız. Bunu hemen yeniden arkadaşlar bu hızlandırıcıyla birlikte şu yukarı zıplarsanız çok iyi oluyor arkadaşlar. Bayağı yükseğe zıplatıyor sizi. Oyun dışına atmış gibi oluyor. Ama oyun dışına gitmiyorsunuz iyisi. İyi ki. Arkadaşlar hemen. Arkadaşlar şuradan zıplayalım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bütün arkadaşlar diğeri ta lavlı bölüme geldim. dokuz verdi arkadaşlar. Hah, tamam. Arkadaşlar doksan bir olmuş. Arkadaşlar buzlu bölüme geldim direkt. Arkadaşlar buzlu bölüm daha iyi. Anam arkadaşlar boşluğa düştüm nedense. Arkadaşlar orada geçemediğim için herhalde or oraya attı beni. Arkadaşlar görüşürüz. Bir sonraki videomda tekrar görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar iki kez görüşürüz dedim. Şuradan bir tane daha yumurta açalım, sonra kapatacağım arkadaşlar. üç K diyor arkadaşlar, çok fazla. Görüşürüz arkadaşlar.
Üç. Anne. A. A. A.
Efendim.
A. A.
Heh.
A.
Dur bir yaz.